Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz.
Merhaba Sevcan.
<laughs> Leo merhaba, nefes nefese kalmışsın. Ne oldu?
Lea için pasta yaptırmam lazım ama çok acil.
Tamam tamam, sakin ol. Sen sadece karar ver. Pasta neyli olsun? Ahududulu mu? Antep fıstıklı mı? Fındıklı mı? Çilekli mi?
Uf, bana kalsa Antep fıstıklı ve fındıklı isterdim ama Lea... Bence çileği çok sever. Ee, bir de... Aa, aa, oy, Antep fıstıklı olsun.
Tamam, o halde hemen başlayalım. Acelemiz var.
<laughs>
Antep fıstıklı ve çilekli. Kalıplarımızı alalım. Seç bakalım hangi şekli istersin? Daire mi? Tırtıklı mı? Yıldız mı?
Ee, ben olsaydım yıldız isterdim ama Lea için... Tırtıklı olan olsun, çiçek gibi.
Pekala, başlayalım. İki renk yapacağız. Fıstıklıyı şöyle kenarına doğru koyalım. Sırada çilekli var. Fırına koyabiliriz. Leo, üstünü nasıl süsleyelim? Yenilebilir gıda boyalarımız var. Meyve ve yemişlerimiz var.
Hmm, bence meyve ve yemişlerle süsleyelim. Bütün hepsinden birer tane koyalım.
Tamam. <laughs> İşte pişti.
Wow.
Süsleyelim bakalım.
Ee, mum koyayım mı Leo? Bu pasta ne için? Doğum günü için mi?
Hayır. Biz Lea ile ilk kez tam da bugün tanışmıştık ve arkadaş olduk. Onu kutlamak için.
Leo ne kadar ince düşüncelisin.
Sevcan, Sevcan. Hey, bu Leo'nun sesi. Sevcan, Se... Uh-oh. Leo, uh, Lea. Pis, pis.
Leo.
Efendim.
Yakalandık. Bence daha fazla bekleme. Şimdi ver pastayı.
E, tamam. <clears throat> e, şey Lea, <laughs> iyi ki benimle tanışıp arkadaş oldun. Bugün arkadaşlık yıl dönümümüz. <gasps> Ay Leo, ben şey, ben de bu yüzden buraya gelmiştim. Ben de pasta yaptıracaktım.
Çocuklar ne kadar da tatlısınız. Arkadaşlık ne kadar değerli bir şey değil mi? Görüşürüz.
Ay çilekli ve fıstıklı. Çok güzel düşünmüşsün Leo. <laughs> Teşekkür ederim Lea.